Sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için o meşhur helvacıda yediğimiz muhteşem lezzetli olan irmik helvasını evde de yapabilirsiniz. Muhteşem kıvamında, tam ölçüdür. Şerbet hazırlamadan yapabileceğiniz irmik helvası tarifimin tüm detaylarını sizler için paylaşıyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime başlıyorum. Uygun yayvan bir tencerenin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağı, 1 silme yemek kaşığı tereyağı yani 40 gram tereyağı ekliyorum ve eritiyorum. Yağı biraz kızdırıyorum. Yani içerisindeki tereyağı eridiğinde üzerine 1 su bardağı irmik ekliyorum ve kısık ateşte sabırlı bir şekilde sürekli karıştırarak kavuralım. Burada dikkat etmemiz gereken ocağın altının kısık olması ve sürekli karıştırarak eşit bir şekilde kavurmamız gerekiyor. Harlı ateşte yaparsanız eşit bir şekilde kavrulmaz. Lütfen buna dikkat edelim. Hafif pembeleşene kadar sürekli karıştırarak irmiği kavuralım. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Bu un eklememizin sebebi kıvamının daha yoğun olması için un ekliyorum. Sadece 2 yemek kaşığı yeterlidir. Tekrardan ocağın altını açıyorum. Ocağın altını kapatmamın sebebi birden un kavrulsun istemiyorum. Yani eşit bir şekilde kavrulması gerekiyor. Bu yüzden kısık ateşte tekrardan 5 dakika daha unu kavuruyorum. Bakın rengi daha da pembeleşti. Çok iyi bir şekilde irmikleri kavurdum. Sabırlı olmamız gerekiyor. Helva yaparken mutlaka sabırla karıştırmamız gerekiyor. Belirttiğim gibi harlı ateşte yaparsanız bir tarafı yanar, bir tarafı beyaz kalır. Bu da iyi bir sonuç olmaz. Buna dikkat edin. İrmiği kavurduktan sonra üzerine 1 çay bardağı şeker ekliyorum. Eğer çok tatlı seviyorsanız 1,5 çay bardağı şeker ekleyebilirsiniz ama şeker kıvamı bizim için yeterli olduğu için 1 çay bardağı ekliyorum. Daha yoğun tatlı seviyorsanız belirttiğim gibi isterseniz 1 su bardağı, isterseniz 1,5 çay bardağı ekleyebilirsiniz. Şekeri ekledim. 1-2 dakika karıştırdım. Yani içerisinde şeker kaybolana dek karıştıralım. Lütfen şekeri eritmeyelim. Aksi halde sütünü eklediğimizde sertleşebilir. Bu da iyi bir sonuç olmaz. Şekeri ekledim. 1-2 tur karıştırdım. Üzerine 2 su bardağı soğuk süt ekliyorum.
Sütünü ekledim. Şu anda ocağın altı hala kısık. Lütfen harlı ateşi açmayalım. Ve hemen karıştırıyorum. Zaten irmik sıcak olduğu için hemen fokurdamaya başladı. Sıcak olduğu için de şerbetini hemen çekmeye bile başladı. Karıştırmayı ihmal etmiyorum. 5 dakika boyunca karıştırıyorum. Hafif topaklanmalar olabilir. Karıştırdığınızda onlar da gidecektir. Bakın bu şekilde sütünü çekti. Çok az bir miktarda süt kaldı. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Tencerenin üzerinde kapakla kapatıyorum. Ve bu şekilde 5 dakika bekliyorum. 5 dakikanın sonunda bakın şerbetin tamamını çekti. Hemen bir karıştırıyorum. Bu arada kanalımda birbirinden lezzetli tariflerimi paylaştım. Birbirinden lezzetli un helvası, irmik helvası farklı tariflerime de göz atabilirsiniz. Deneyenlerden tam not alan irmik helvası tarifimin tüm detaylarını sizlerle paylaştım. Bir tur karıştırdım. Şimdi üzerine yarım fincan tahin ekliyorum. Muhteşem bir lezzet veriyor. Mutlaka eklemenizi öneriyorum. 3 yemek kaşığı da üzüm pekmezi ekliyorum. Ve tekrardan karıştırıyorum. Tahin ve pekmezi yedirelim. İçerisinde tahin olduğunu asla kimse anlamıyor ama muhteşem bir lezzet veriyor. Mutlaka sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Sıcak olduğu için de hemen zaten irmik helvasıyla karışıyor. Ben bu şekilde dondurma kaşığıyla şekil verdim. Dilediğiniz gibi irmik helvası sıcakken veya soğukken şekil verebilirsiniz. Ama sıcak sıcak şekil vermenizi öneriyorum. Üzerine de bir miktar pirinç antep fıstığı ekliyorum. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İsterseniz kalabalık aile için hazırlamak isterseniz tarifimi 2 katına çıkartıp hazırlayabilirsiniz. Tarifim 3-4 kişiliktir. Ben üzerine de bir miktar pekmez gezdirerek servis ediyorum. Şimdi sizlere de kıvamını gösteriyorum. Muhteşem oldu. İsterseniz yanında sade bir Maraş dondurmasıyla servis edebilirsiniz. İnanılmaz güzel olacak. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siz tarifimin son halini izlerken ben sizlere veda ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.